Arkadaşlar, bugün size nasıl videoları ilk gösterimli olarak yükleyebileceğinizi göstereceğim. İlk önce videomuza giriyoruz. Sonra sonrakine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan görünürlüğe tıklıyoruz. Planlayına tıkladık. İlk gösterim olarak ayarla. Buradan günü seçiyoruz. Buradan da saatini ayarlıyoruz. Sonra bize dakika ayarlatıyor. Sonra bitti deyip bitirebiliyoruz arkadaşlar. Abone olup like attıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Çok önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Abone olun, like atın işte. Hepinize
Merhaba arkadaşlar.